Ee beyler, on şişe suyu içtim işte. Artık şu paraları ver bakalım ha.
Bir tane şatladı, iki tane, üç tane, eyvallah.
Şimdi
Yok abi. Boş yere vaktimizi harcıyoruz. Değil Arif. Kralı gelse yapamaz bunu.
Abi var ya, benim Arif'e güvenim sonsuz.
Yok abi. Arif'in de yapacaklarının bir sınırı var bir yerde. Bu iş yüksek kabiliyet ister, yüksek.
Doğru.
Biri kabiliyet mi dedi? Buyurun benim. Mevzu nedir?
Baba, yapamayacağı şeyleri söyleyerek Arif'in moralini bozmak istemiyorum ben. Vallahi.
Vallahi bence kesin yapar. Yani cebimdeki bütün parayı koyarım.
Oğlum, Arif o söylediğini yapsın. Ben de öğretmenler odasına pantolonsuz girmezsem şerefsizim ha!
Vallahi beyler ben bütün paramı Arif'e yatırıyorum. Kimse kusura bakmasın. İddiayı duymama bile gerek yok. Bence Arif kesin yapar.
Yapar, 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 yapar.
Tabii yaparım oğlum. Görevi söyleyin.
Ha görev. Senin görevin Arif. Eğer kabul edersen.
Dekoltenin odasındaki akvaryuma piranha atacaksın.
Bitmedi.
Sonra içinde piranha olan akvaryuma dekoltenin arabasının anahtarlarını atacaksın.
Abi öh be öh yani.
Yok abi yok. Ben bu adamla uğraşamam. Ver benim paralarımı. Adam pirana deyince üç buçuk atıyor dört dalda.
Var mısın Arif'e kesin biri büyü yapmış. İlk defa korkarken görüyorum.
Arif, oğlum şu kopilin ağzının payını ver be. Hadi be oğlum, var mısın be? Var mısın be?
Varım lan varım. Sen şimdiden soyun oğlum, tamam mı? Göreceksin.
Ablalar abiler, bahisleri göreyim. Arif dekoltenin odasına pirana atar diyenler, atamaz diyenler. <laughs> Bahisleri göreyim. Kopil mi, Arif mi? Kopil mi, Arif mi? Bahisleri göreyim abla, bahisleri.
Şşş, Ortega şimdi parayı veriyorum, birazdan alacağım ona göre. Kopil benden beş milyon.
Kerem'den, Kerem'den beş milyon Arif'e. Kerem'im benim be.
Ne yani sen şimdi defalarca Lala'ya gittin öyle mi Barbie?
Tabii gittim. Kapısının önünde fotoğraflarım bile çekildi.
Ay ne güzel. Hiç ünlü gördün mü?
Ay saf saf konuşma Törpü ya. Kızım bizim ev Etiler'deydi. Çağla Şikel de üst komşumuzdu.
Ay ne güzel değil mi?
Nesi güzel oğlum. Koket karılar vardır hep orada. Adamı ağız tadıyla bir kiremit bile kırdırmazlar.
Neyse canım. Babam hep derdi ki hayatta her şeyi göreceksin. O yüzden zaten bu salak okula geldim. Kötüyü de göreyim diye.
Hop hop hop. Yavaş ol Barbie. Nesi var oğlum bizim okulun?
E, evet bizim okulda fena değildir hani.
Ay daha nesi olsun. Kopil var, Ortega var. Ay bir de salak Safinaz var. Eski arkadaşlarım acayip özledim. Görsem boyunlarını atlarım valla. Şş, gelin. Bekleyin biraz. Okula giremeyiz.
Ne oluyor ya? Niye giremeyiz?
Korkma oğlum, köpek falan varsa ben ısırırım onu.
Ya yok bekleyin biraz anlatırım sonra.
E, derse geç kalıyoruz Barbie ya. Afet Hoca'nın dersi oyar bizi valla.
Of. Parçaya bak be.
Ay ben de ona bakıyordum. Ne yakışıklı değil mi?
O değil be oğlum, arabayı diyorum.
Aman ben çocuğu diyorum. Baksana mülayime.
Aman beş para etmez.
Boş ver. Aa, sen tanıyor musun çocuğu Barbie?
Ya eski erkek arkadaşım. Müslüm Gürses kasetini görünce arabasında sepetledim çocuğu.
Ay o sepetlenir mi kız? Ben onu pamuklara sararım valla.
Ben de altındakini.
Hani sen eski arkadaşlarını görünce kucağına atlayacaktın? Atlasana işte.
Ya sepetledim çocuğu diyorum anlamıyor musun kızım? Anlatırım sonra.
Ay çok geç kaldık. Ne diyeceğiz Afet'e?
Otobüsün lastiği patladı deriz.
Helal oğlum, kafa işliyor senin.
Ne sandın ben kaç tane afeti cebimden çıkartırım.
<laughs> Ayakta yiyeceğiz Afet'i. Tamam, otobüsün lastiği patladı. Hadi.